Merhaba arkadaşlar, hepiniz Fiziğin Frekansı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle elektriksel potansiyel ve elektriksel enerji kısmını çözeceğiz. Hazırsanız hadi gelin hemen başlayalım. Şimdi ilk sorumuz bir elektriksel potansiyel sorusu galiba. Ee, yük miktarları sırayla artı Q, eksi Q ve artı iki Q olan Q bir, Q iki, Q üç yükleri yerleştirildiğinde konumlarda kenar uzunluğu D olan eşkenar üçgen oluşmaktadır. Q bir yükünün elektriksel potansiyel enerjisi. Gençler, Q bir yükünün elektriksel potansiyel enerjisini soruyorsa bize sadece Q birin bununla ve bununla olan potansiyel enerjisini yapıyorsunuz. O halde hemen yapalım. E, e, A şıkkı diyorum şuraya. E bir diyelim. K çarpı, hemen bakıyorum. Q bir yerine Q, Q iki yerine eksi Q. Bakın burada eksileri yazmak zorundasınız, önemli. Bölü aradaki mesafemiz ne kadar? D kadar. Hemen diğerini yazıyorum. Ee, K çarpı şu artı eksi işaretini koymuyorum. Sonra koyacağım. Neden? Bakıyorum. İkisi de artı. Şimdi ne yapabilirim? Koyabilirim. K çarpı Q çarpı iki Q bölü aradaki mesafemiz ne kadar? D kadar. Şimdi bunları toplarsam şuradan ne gelir? iki K Q kare bölü D gelir. Buradan eksi K Q kare bölü D gelir. O zaman bir tane K Q kare bölü D bizim enerjimiz olmuş olur. Şöyle D dedik ama diyemiyoruz. Şimdi dedik. Evet, güzel oldu. Şimdi arkadaşlar B şıkkı. Q bir, Q iki ve Q üç yüklerinden oluşan sistemin elektriksel potansiyel enerjisini soruyor bize. O zaman B şıkkında da şöyle yapıyorum. Üçüyle arasında olana bakman lazım. Yani buna ek olarak ne ekleyeceksin? Sadece bunu ekleyeceksin. O yüzden arkadaşlar E toplamda şurayı bir yazayım. K çarpı şu ikisinin toplam olarak K çarpı Q kare bölü D olarak yazdım. Şimdi de üçüncüyü yapalım. Bakın burada eksi işareti olduğu için eksi koyuyorum. K çarpı iki Q kare bölü arasındaki mesafe D. E buradan ne geldi? Eksi bir tane K Q kare bölü D gelmiş oldu. Bu da bizim toplam potansiyel enerjimiz oldu. Şimdi hemen ikinci soruya bakıyorum. Soru iki nokta beş olarak karşımıza gelen soru. Şekildeki Q bir, Q iki, Q üç yüklerinin yük miktarları sırayla artı Q, artı üç Q ve eksi dört Q şeklindedir. Q bir yükünün Q iki yüküne göre elektriksel potansiyel enerjisi E'dir. Yani şuraya ne demiş gençler? E demiş. Bunu şöyle şu üstüne bir yazalım. E diyoruz. E olduğuna göre sistemin elektriksel potansiyel enerjisi. Şimdi ilk önce E'yi bir bulalım ne olduğunu. Ondan sonra da ne yapmamız gerektiğini anlatacağım. Şimdi E'yi yazıyorum.
E eşittir dedim. K'yı önce yazmaya çalıştık. E eşittir K çarpı Q çarpı üç Q bölü aradaki mesafe D. Buna ne demiş? E demiş. Sen burada dur arkadaş. Şimdi o halde ikinci olarak ne yapıyorum? Bakın Q bir ile Q üçü alıyorum. Son olarak da son olarak da Q iki ile Q üçü almam lazım. Bunların üçünü ayrı ayrı bulacağım. Şimdi E toplam eşittir diyorum. İlk önce şuradaki bulduğumuz Q bir ile Q iki arasındakini yazalım. K çarpı üç Q kare bölü aradaki mesafe D. Ondan sonra ikincisine bakıyorum. Bakın şurada eksi olduğu için eksi işaretini koydum. K çarpı üç Q çarpı dört Q bölü aradaki mesafemiz bakın üç D kadar. Şimdi ise Q bir ile Q üç arasındakini bulacağım. Biri artı biri eksi olduğu için araya eksi işareti koyuyorum. K çarpı dört Q çarpı Q bölü aradaki mesafemiz ne kadar bakın? dört D kadar. Hemen buraya da dört D'yi yazdım. Bak şimdi şunları bir sadeleştirelim. Sadeleşsin. Şunu da sadeleştirdik. Ne kaldı elimizde? üç tane K Q kare bölü D. Eksi dört tane buradan var. Bir tane de buradan var. beş tane K Q kare bölü D. O zaman bizim toplamımız ne geldi bakın gençler? Eksi iki tane K Q kare bölü D olmuş oldu. Bu da bizim toplam enerjimiz oldu. Hemen şimdi bir sonraki sorumuza bakıyoruz. Yük miktarları sırayla artı Q, eksi dört Q ve artı iki Q olan noktasal yüklerin A noktasına uzaklıkları sırayla D, iki D ve D olduğuna göre bu yüklerin A noktasında oluşturduğu toplam elektriksel potansiyel nedir? Bakın elektriksel potansiyel formülüm V eşittir K çarpı Q bölü D'dir ve bu da skaler bir büyüklük olduğu için artıyı eksiği ne yapacağım? Kullanacağım. Kullandığım için normal bakkal toplaması çıkarması yapıyorsunuz arkadaşlar bunda. O halde şimdi bize A noktasında oluşturan toplam elektriksel potansiyeli soruyor. Yazıyorum. V eşittir. İlk önce birincisininkini yapalım. K çarpı Q bölü aradaki mesafe D kadar. Şimdi ikinciyi yapıyorum. Eksi işareti olduğu için K çarpı dört Q bölü aradaki mesafe iki D kadar. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. O da artı K çarpı iki Q bölü aradaki mesafem ne kadar? D kadar. Şimdi şunu şöyle güzelce bir sadeleştirelim. Burada iki kaldı. Bakın eksi sadece iki tane var. Artı üç tane var gördüğünüz gibi. Hatta şöyle de yapabilirsin. Şununla şunu sadeleştirdin ve toplam potansiyelin K çarpı Q bölü D kadar olmuş oldu. Evet, hemen örnek, pardon örnek diyorum. Soru iki nokta altıya geçiyoruz. Yük miktarları dokuz Q eksi sekiz Q olan yüklerin A noktasına göre uzaklıkları sırayla üç D dört D olduğuna göre bu yüklerin A noktasında oluşturduğu potansiyeli soruyor. Gençler hemen V toplam eşittir diyorum. K çarpı birincisini yapıyorum. dokuz Q, hatta şunu şöyle uzatalım Q kuyruğunu, bölü üç D. Diğeri eksi olduğu için eksi K çarpı sekiz Q bölü dört D'yi yerine yazdık. Bakın şuradan ne geldi? üç geldi. Şuradan ne geldi? iki geldi. E üç ikiden daha büyük olduğuna göre bir tane K Q bölü D kadar oldu potansiyelimiz. Şimdi hemen bir sonraki sorumuza bakıyoruz. A noktası kendinden D kadar uzaklıktaki artı üç Q ve eksi iki Q yüklerinin elektrik alanı içerisinde yer almaktadır. Sonsuzda bulunan bir artı Q yükü A noktasına getirmek için yapılması gereken elektriksel iş kaç K Q kare bölü D'dir? Şimdi gençler bakın, şurasını sonsuz kabul edelim. Sonsuzdaki bir ne yükümüz varmış? Artı Q yükümüz varmış. Arkadaşlar sonsuzun potansiyeli sıfırdır, bunu unutmuyoruz. Şimdi bunu sonsuzdan buraya getirmek istiyorum. O zaman ben A noktasının potansiyelini bulayım ve yapılan iş W eşittir Q çarpı V son potansiyel eksi V ilk potansiyel yaparak bulmak istiyorum. Hemen şurada biz A noktasının potansiyelini bulalım. A eşittir. İlk önce eksi iki K çarpı iki Q bölü aradaki mesafe D dedim. Bunu yazdım. Sonraki artı K çarpı üç Q bölü aradaki mesafe D olarak yazıyorum. Bakın buradan V A noktasının potansiyeli bir tane K Q bölü D geldi. Şimdi bunu biliyoruz. E, sonsuzun potansiyelini de biliyoruz. Sonsuz ilk bulunduğu yer. Son bulunduğu yer A noktası. Hemen yerine yazalım. W eşittir. Artı Q yüküydü. Artı Q olarak yazdım. Son potansiyelim K çarpı Q bölü D oldu. Eksi sıfır dedim. Buradan da yapılan iş yani harcanan enerjimiz K çarpı Q kare bölü D olarak gelmiş oldu. Arkadaşlar bu soruyu bu şekilde yapacağınız gibi şöyle de yapabilirsiniz. Ee, sonsuzdayken elektriksel enerjisi, A noktasındayken elektriksel enerjisi, sonsuzdaki enerjisi zaten sıfır çıkacak. O yüzden ne olacak? A noktasındaki enerjisini bularak eksi iki Q ve artı üç Q'nun ne yapabilirsiniz? Sonuca gidebilirsiniz. Peki şimdi hemen bir sonraki sorumuza bak geçiyoruz. A ve B noktaları artı Q yükünün elektrik alanı içerisinde yer almaktadır. Buna göre B ve A noktaları arasındaki elektriksel potansiyel farkı ne kadardır? Gençler A ve B noktasının potansiyelini bulacağız. Potansiyel farkı da hesaplayacağız ondan sonra. Şimdi A noktası ve B noktasının potansiyelini belirleyelim. V A eşittir diyorum. K çarpı Q bölü aradaki mesafe D kadar. Bu A noktasının potansiyeli. B noktasının potansiyelini de şu şekilde yapıyorum. V B eşittir K çarpı yükümüz Q kadar, aradaki mesafemiz iki D kadar. A ve B'nin potansiyelini buldum. Şimdi burada B ve A noktaları arasındaki potansiyel fark delta V B A eşittir V A eksi V B olarak yapacağız arkadaşlar. Buradan A noktasının potansiyeli neydi? K çarpı Q bölü D kadar eksi diğeri K çarpı Q bölü iki D kadar ve buradan sonucum ne geliyor? K çarpı Q bölü iki D gelmiş oluyor. B noktasında bulunan bir artı iki yükü A noktasına getirilirse, bakın ayrı bir ayrı bir yüküm var şurada. B noktasında ne kadarlık bir yüküm varmış? Artı iki Q'luk bir yükümüz varmış. Nereden nereye getiriliyor? Hemen gösterelim. Ee, B noktasından A noktasına. O zaman bura V ilk, bura V son değil mi? O halde şuna A şıkkı diyelim. B şıkkı olarak da W eşittir diyorsun. Q çarpı V son eksi V ilk yapacaksın. Şimdi buradan W eşittir dedim. Yüküm ne kadarmış? iki Q'ymuş. Arkadaşlar şu genel formül, formülün, tamam mı? iki Q çarpı son bulunduğu yer A noktası. K çarpı Q bölü D eksi K çarpı Q bölü iki D. Bu da ilk bulunduğu konum. Ee, şimdi arkadaşlar hemen buradan ne geliyor? K Q bölü iki D geliyor. Çarparsam bunları iki tane K Q kare bölü iki D oluyor. Şunları da siliyorum ve K Q kare bölü D olmuş olur yapılan işimiz. Hemen bir sonraki sorumuza bakıyorum. Soru iki nokta sekiz. Ee, sürtünmelerin ihmal edildiği yatay düzlemde, bu biraz e, şey sorusuna kaçmış, paralel levha. Hemen bir bakıyorum. Sonrakiler ne? Yok, paralel levha değil. Tekrardan gelelim o soruya. Ee, paralel levha sorusu gibi görünüyor. O yüzden şöyle bir okuyayım bakalım. Sürtünmelerin ihmal edildiği yatay düzlemde iletken iki levha arasına üreteç bağlanarak düzgün bir elektrik alanı oluşturulmuştur. Bu şekilde içerisindeki K L noktalar arasındaki potansiyel fark on volt şeklindedir. K ve L noktalar arasında. Arkadaşlar şu aradaki fark on voltmuş. M R noktalar arasındaki potansiyel fark ve L N noktalar arasındaki potansiyel fark olduğuna göre bunların oranı nedir? Bakın şimdi arkadaşlar, K ile L arasında bu potansiyel fark dediğimiz şey eşit aralıklarda eşit bir şekilde azalan bir şeydir. O yüzden K L arasında on voltluk bir azalma varsa M R arasında M neresi? Burası. R neresi? Burası. on, yirmi, otuzluk bir azalma vardır. O halde V M R eşittir otuz diyoruz. Peki V L N. L neresi? Hemen şunu bir sileyim tekrardan. L N arası. Bak burada onluk azalma var. Onluk azalma da burada. O halde yirmilik bir azalma oldu. V L N eşittir ne geldi buradan? yirmi geldi. Cevabında üç bölü iki olmuş oldu. Hemen devam edelim. Örnek iki on bir. Kenar uzunluğu bir metre olan karenin kenarlarına elektriksel yükleri sırayla iki mikrokulomb, eksi bir mikrokulomb ve üç mikrokulomb olan Q bir, Q iki, Q üç yükleri yerleştirilmiştir. K noktasının elektriksel potansiyeli nedir? Gençler şurası bir metre, burası bir metre, burası bir metre. K değerimizi de vermiş, mikrokulomb değerimizi de vermiş. Buradan kulomba çevirmemiz lazım. Önce mikrokulombu. Ee, Ondan sonra da işlemimizi yapacağız. Arkadaşlar iki mikrokulomp yerine ben ne yazacağım? iki çarpı on üzeri eksi altı kulomp yazacağım, değil mi? Evet. Şimdi A noktasının potansiyeli için şu değerleri de bir yerine yazalım. Ee, sırayla galiba iki diyelim şuna. iki çarpı on üzeri eksi altı bu olsun. Ee, Q iki nerede? Burada. O da eksi bir çarpı on üzeri eksi altı ve Q üçü değerimde üç çarpı on üzeri eksi altı. Şimdi K noktasının elektriksel potansiyeli V K. Şöyle uzun bir işlem yapacağız burada. K değerim dokuz çarpı on üzeri dokuz çarpı yük değeri birincisi için. Birincisinin yük değeri iki çarpı on üzeri eksi altı bölü, bak şurası ne kadar yapıyor? Kök iki yapıyor değil mi? Oo, bir saçma bir e, sayı geldi burada. Kök iki. Burası böyle dursun. Kök iki ile çarpıp kök iki ile böleriz, olmadı. Ee, ikincisinde arkadaşlar bir, bir olduğu için hemen yapıyorum. Ee, eksi K yerine dokuz çarpı on üzeri dokuz çarpı bir çarpı on üzeri eksi altı yükü ikincisi için bölü aradaki mesafe bakın bir metre. Şuraya bir yazdım. Diğerine artı koyuyorum arkadaşlar. Artı K çarpı üç, K değerini yazmadık. K değerini hemen yazalım. dokuz çarpı on üzeri dokuz çarpı üç çarpı on üzeri eksi altı bölü aradaki mesafem bak yine bir metre olduğu için bir yazdım. Şimdi gençler önce şurayı bir yapalım. Ondan sonra şurası dursun. Son olarak e, işlem yapmaya çalışacağız. Olmadı, bırakacağız <laughs> öyle sayıyı, köklü bir sayı çıktığı için. Şimdi kök iki e, yaklaşık bir nokta dört değerinde. Fakat e, keşke böyle bir soru hazırlamasalarmış Milli Eğitim kitabında. E, yapalım arkadaşlar. Buradan ne geldi? dokuz, bir, on üzeri dokuz var. on üzeri eksi altı var. Şurası arkadaşlar dokuz eksi dokuz çarpı on üzeri üçtür. Şurası artı dedim. yirmi yedi çarpı on üzeri üçtür. Bu ikisini topladığım zaman da on sekiz çarpı on üzeri üç olur. Şimdi gelelim şuraya. Burası da on sekiz çarpı, hatta bölü biri var. on sekiz çarpı on üzeri üç bölü kök iki. Şimdi şuradaki işaretim ne? Eksi. O halde arkadaşlar şurayı biz kök iki ile çarparsak payda eşitleyebiliriz V K'da. Kök iki ile çarparsam burayı elimde şu olur. on sekiz kök üç parantezine, pardon kök üç nereden çıktıysa on sekiz Çarpı on üzeri üç parantezinde. Bakın bu tarafta bir var. Burada kök iki var. bir eksi kök iki bölü kök iki oldu arkadaşlar. Vallahi bu şekilde bırakacağım soruyu. Yoksa çok uzayacak. Evet. Şimdi arkadaşlar sonsuzdaki beş mikrokulompluk yükü K noktasına getirmek için kaç jüllük iş yapılması gerekir? Arkadaşlar o noktanın potansiyelini bulduk. Şimdi şöyle yapacaksınız B şıkkında da sonsuzun potansiyeli zaten sıfır. W eşittir diyorsun. Q çarpı buradaki bulduğumuz sayı ve son eksi V ilk. Hemen yazalım. W eşittir Q çarpı V son değeri yerine on sekiz kök, on sekiz kök yazıyorum hala. on sekiz çarpı on üzeri üç çarpı bir eksi kök iki bölü kök iki. Q değerim ne kadarmış? beş mikrokulomp. Onu da hemen yerine yazalım. beş çarpı on üzeri eksi altı yaptı bu da ve sonucumuz bu şekilde. Bayağı karmaşık oldu. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Soru iki nokta dört ve iki nokta dokuz. Bir dik üçgenin köşelerine yerleştirilmiş Q bir, Q iki yüklerinin O noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyel sıfırdır. Hmm. Bak şimdi. Burası otuz derece. Şurası doksan. O halde ben buraya iki D dersem burası bir D olur. Q iki yükü artı iki Q olduğuna göre. Bu artı iki Q'ymuş. Q bir yükü kaç Q'dur? Arkadaşlar buranın potansiyeli, yani bunun oluşturduğu potansiyel bunun oluşturduğuna eşit olsun ki sıfır olsun. O halde hemen yazıyorum. K çarpı artı iki Q bölü aradaki mesafe D eşit olmalı. K çarpı Q bir bölü aradaki mesafe iki D. Şunlar gitsin K'lar, D'ler gitsin. Q'lar, pardon o Q kalacak. Şunu da karşı tarafa attım. dört Q eşittir. Ne olacak? Q bir olacak. Arkadaşlar bakın şunun sonucu artı ya. Bunun eksi çıkması lazım ki birbirini sıfırlasınlar. O yüzden buraya ne işareti koyuyorum? Eksi işareti koymuş oldum. Evet. Şimdi gelelim. Son iki sorumuz kaldı galiba.
Başlangıçta aralarında iki D mesafe bulunan Q bir eşittir iki Q ve Q iki eşittir eksi Q yüklerinden Q iki yükünü, Q iki yükünü A noktasına getiriliyor. Evet. Sistemde meydana gelen elektriksel potansiyel enerji değişimi nedir? Gençler, ilk önce buradaki potansiyel enerjiyi buluyorum. Sonra onu buraya getirdiğimde yine buradaki potansiyel enerjiyi buluyorum ve birbirinden çıkartıyorum arkadaşlar. İlk önce E ilki bulalım. E bir eşittir K çarpı iki Q çarpı eksi Q şuradan bölü aralarındaki mesafe iki D kadar. Şimdi burası ne yaptı? Şu ikiler sadeleşti. Eksi K çarpı Q kare bölü D olmuş oldu. Peki son durumda E iki diyelim. Son durumda bu noktaya geldi. D kadar mesafe var aralarında. K çarpı iki Q çarpı eksi Q bölü aradaki mesafe bir D olmuş oldu. Bu da eksi K çarpı iki Q kare bölü D geldi. O halde enerji farkı E iki eksi E bir yapacağız. O da ne yapıyor gençler? Eksi K çarpı iki Q kare bölü D eksi eksi K Q kare bölü D yapıyor. İki taneden bir taneyi çıkarttığım zaman eksi K Q kare bölü D yapmış oldu. Evet. Şimdi geldik bölümün son sorusuna. iki nokta on diye karşımıza gelen soru. Artı Q yükünün etrafında oluşturduğu eş potansiyel çizgiler. Artı Q yüküne yakın olan elektriksel potansiyel değeri on volt ve uzak olanınki beş volt, zaten üzerine yazılmış. Buna göre eksi iki kulompluk bir yük K noktasından L noktasına götürülürse yapılan iş nedir? A şıkkı W eşittir Q çarpı V son eksi V ilk yapıyorsun. Burada arkadaşlar W eşittir Q değerim ne kadarmış? Eksi iki kulompmuş. Eksi iki çarpı son bulunduğu potansiyel beş volt eksi ilk bulunduğu potansiyel on volt. Bu da ne yaptı arkadaşlar? Buradan eksi beş geldi. Eksi iki ile çarpınca eksi beş çarpı eksi iki artı on yapmış oldu. Peki gelelim K noktasından M noktasına getirilirse gençler burada işlem yapmaya gerek yok. Çünkü bakın eş potansiyel çizgileri üzerinde hepsinde potansiyel sabittir. O yüzden W eşittir Q çarpı V son eksi V ilkten burası sıfır geliyor. O zaman W eşittir sıfır oluyor ve iş yapılmamış oluyor arkadaşlar. Evet, e, bu konumuzu da bitirmiş olduk. E, bir sonraki videoda ne yapacağız arkadaşlar? Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.